Eşkina gece dalgalı denizlerde kıyıdan taşlık bölgelerde avlanan bir kaya balığı cinsidir. Yem olarak boru kurdu kullanacağız bu avda. Boru kurdunun oltaya takılış şeklini de gösterelim size. Abi yem ipini ince ince dokuyacaksın. Nakış gibi işleyeceksin. Evet. Sonra sapa doğru gelip kancanın sapında kesiyoruz. Bu yem ipiyle beraber yemi sardığımız zaman balık kolay kolay yemi almıyor. İkili dip oltası kullanıyoruz. altmış gram kurşun. Çünkü dalga fazla. Kurşunun hemen bir karış yukarısında bir kanca, bir karış mesafeden sonra ikinci bir kanca var. Takımımız bu şekilde. Bolluk var bugün, bolluk maşallah. Çift çift çekiyoruz. Eşkinalar çift çift geliyorlar fakat boylar ideal değil. Geldi bir tane daha eşkina. Gördüğünüz gibi bu da ufak. Devam. Ne aldın? Barbun gelmiş. Bak bir tane de kıpkırmızı kırmızı pullu denizin alabalığı.
Kırmızı pullu. Maşallah maşallah.
Yem, yemlerden barbun aldım. Zaten yere falan aldım. Güzelliğine baksana abi, ne kadar güzel. Bıyıkları da var. Hep bıyık türü. Evet, tuttuğumuz balıklar bir adet ispendek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eşkinamız var. Salıyoruz bunları. Bunlar küçük balıklar. Şu biraz iyi fakat bu da limitler dahilinde olmadığı için bunu da salıyoruz. Bak, neredesin? Burada. Bunu da salıyoruz. Eşkina limiti otuz beş santim olmalı. Bunların hiçbir tanesi otuz beş santim değil. Burada bir tane küçük levrek var. Şurası sakat galiba. Evet, sakat. Onu da salalım, büyüsün. Bunu da salalım. Bunu da şu güzelliğe bak. Şuna şuna şuna. Evet, son bir tane. Onu da salıyoruz.
Kovamıza bir tane balık koyamadık fakat gönlümüz rahat bir şekilde avımızı bitirdik. Evet, oltamızı, çantamızı alalım, eve doğru yola koyulalım. Bir sonraki avlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.